Dirse Han oğlu Boğaç Han. Bir zamanlar Bayındır Han'ın hüküm sürdüğü büyük bir ülkede Dirse Han adında bir bey yaşardı. Dirse Han, güçlü ve zengin bir bey olmasına rağmen çok üzgündü. Çünkü bir çocuğu yoktu. Oğulsuz bir beyin hanlığı eksik sayılırdı. Bu yüzden karısıyla birlikte Tanrı'ya hep bir evlat vermesi için dua ederdi. Bir gün Bayındır Han büyük bir toy, ziyafet düzenledi. Ziyafete gelen beyler arasında çocuğu olmayanlara kara çadır, çocuğu olanlara ise ak çadır kuruluyordu. Dirse Han'a da kara çadır kurulduğunda bu durum onu daha da kederlendirdi. Dirse Han eve dönünce üzüntüsünü eşiyle paylaştı. Bunun üzerine hanımı Tanrı'ya daha içten dualar etmelerini önerdi. Uzun süre süren duaların ardından Tanrı dualarını kabul etti ve Dirse Han'ın bir oğlu oldu. Dirse Han'ın oğlu büyüdükçe yiğitliğiyle dikkat çekti. Onun güçlü ve cesur biri olması Dirse Han'ın beylerini kıskandırmaya başladı. Kıskanç beyler Dirse Han'ı oğluna karşı kışkırtmaya çalıştı. Oğlun büyüyünce senin yerini alacak, seni hiçe sayacak diyerek fitne tohumları ektiklerinde Dirse Han oğluna karşı kin duymaya başladı. Bir gün beylerin de telkiniyle Dirse Han oğlunu öldürmeye karar verdi. Onu ava götürdü ve tuzağa düşürmek için pusu kurdu. Ancak Boğaç Han üstün cesareti ve zekasıyla bu tuzaktan sağ kurtulmayı başardı. O sırada bir boğa sürüsü ortaya çıktı ve Boğaç Han, devasa bir boğayı çıplak elleriyle yenerek yiğitliğini kanıtladı. Bu olaydan sonra ona Boğaç Han adı verildi. Dirse Han oğlunun cesaretine hayran kaldı ve yaptığı hatanın farkına vardı. Oğluna karşı duyduğu kin yerini gurura bıraktı. Kıskanç beylerin ihanetini öğrenen Dirse Han, onlara gereken cezayı verdi. Boğaç Han ise büyüyüp kahraman bir bey oldu, babasının yerini alarak halkını adaletle yönetti. Bu olaydan sonra Dede Korkut ortaya çıkarak hem Boğaç Han'ı övdü hem de beyliğini ilan etti. Böylece Boğaç Han'ın adı Oğuz boyları arasında cesareti ve kahramanlığıyla anıldı.